Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir pizza tarifiyle geldim. Evinizde incecik pizzalar artık yapabileceksiniz. İşte başlıyoruz. Buyurun. Evet arkadaşlar, 4 su bardağı un. Şu şekilde göstereyim. Elenmiş 4 su bardağı una bir paket instant maya katacağım. Yaklaşık 2 tesbih çıkıyor arkadaşlar 4 su bardağı undan. Bir tatlı kaşığı şeker atıyorum. 1,5 tatlı kaşığı da tuz atıyorum. Evet arkadaşlar. Ilık suyumu ayarladım. Azar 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 ele yapışmayan bir hamur yapacağız. Mayalı bir hamur bu. Mayalanmasını bekleyeceğiz yani. Su miktarını size vereceğim. Bir tane kattım. İkinci suyumuz. Görüyorsunuz. Hala biraz daha koyu gibi. Bir toparlayacağım. Evet, yetmedi. Bakalım bir yarım daha ekleyebilirim. Şöyle hafif kattım. Toparlanmaya başladı.
Altlarında hala un var. Şu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, güzelce yoğurdum. Yoğurma işlemim bitti. Hamurumu toparladım. Streçledim. Bu şekilde 1 saat kabarmasını bekleyeceğim. 1 saat sonra hafif oklavayla açıp ya da merdaneyle açıp tepsi büyüklüğünde incecik bir hamur yapacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuzun mayası geldi. Bakın çok güzel streçlemiştik. Plastik kaplarınızı çok güzel streçlemeniz lazım. Camlar hemen yapışıyor ama streç böyle plastik kaplarınıza 2 kere 3 kere streçlemeniz lazım. Hiç hava almadı. Çok güzel kabardı bir saatin içerisinde. Şimdi hamurumuzu tezgahı ikiye ayıracağız. İkiye beze halinde böleceğiz. Tespihimizin büyüklüğünce pizzamızı açacağız efendim. Sizlere çok güzel bir pizza tarifiyle geldim. Evinizde incecik pizza. Evet arkadaşlar, elimizi şöyle. Evet arkadaşlar, elimizi şöyle bir güzel toparlıyorum. Kaşığımızla, elimizle şöyle bir güzel toparlayalım. Tezgahın üzerine dökeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, şöyle bir hamurumuzu toparlayacağım. Hamurumu güzelce bir tezgahta yoğurma işlemleri yapıyorum. Toparlıyorum hamurumu. Evet arkadaşlar. Kocaman bir beze oluştu. Evet. Şimdi bunu Dilerseniz bütün yapabilirsiniz. Ben küçük yapacağım için ikiye bölmek istiyorum. Şöyle böldük. Elimizde hala şöyle kapatabiliriz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bu böyle. Fazla hamurumuzu sarsmadan bu şekilde ikiye, biri hafif büyük oldu, biri küçük oldu. Hiç fark etmez. Biraz bir 10 dakikada biraz tepsi mayasının gelmesini bekleyip açacağım efendim. Evet arkadaşlar, unumuzu döktük. Fırın tepsimizin büyüklüğünce açacağım. Evet arkadaşlar, ben tepsimi büyüklüğünce açtım. Şimdi tepsime bunu koyup üzerine malzemelerini göstereceğim. Evet arkadaşlar, tepsimize hamurumuzu koydum. Büyüklüğünce açtım demiştim. Görüyorsunuz şu şekilde. Şimdi sos işlemlerine geçeceğim. Evet arkadaşlar, ketçabımızı 3 kaşık ketçabımızı sürüyoruz. Her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz. Hatta 4 de olabilir. Yetmeyecek sanırım. Biraz daha ekleme yapacağım. Şu şekilde. Her tarafına yetecek. İncecik pizzalar artık yapabileceksiniz. İşte başlıyoruz. Buyurun. Her tarafına yetecek kadar bunu hamurumuza süreceğim. Evet arkadaşlar, ketçabımızı sürdük. Dilerseniz domates salçası hafif sulandırın. Onu da sürebilirsiniz. Ama ben ketçap tercih ediyorum. Sucuklarımızı daire şeklinde doğradım. Onları bir güzel ekliyorum.
Evet, sucuğumuzu koyduk. Şimdi sıra zeytinlerde. Mısır, salatalık turşusu, hepsinden katabilirsiniz. Ben sade tercih ediyorum. Bu şekilde tercih ediyorum. Kaşar peyniri önceden eklemeyin arkadaşlar. Güzelce pişmesine yakın kaşar peyniri üzerine fırını açıp koyacağız. Önceden kaşar peyniri döküldü, üstüne rendelendiği zaman, koyduğumuz zaman hamuru pişmeden kaşarlar eriyecektir. Onu istemiyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Mısır da atıyorum. Önceden ısıtılmış 180-190 derecelik fırında altı hafif pembeleşince üzerine kaşar peyniri rendeleyip güzelce alacağım. Evet. Evet arkadaşlar. Fırına gidiyor pizzamız. Evet arkadaşlar, baharatlarına geçiyorum. Kekik pizzamıza çok yakışıyor. Bir tatlı kaşığına yakın bir çay kaşığı da katabilirsiniz. Kendi damak zevkinize göre. Şöyle kekik katıyorum. Burası bir çay kaşığı kadar olmuştur. Bir çay kaşığı da karabiber katıyorum. Her tarafına. Hafif de pul biber katacağım. Sonra fırına vereceğim.
Evet arkadaşlar, pizzamız pişti. Bakar mısınız inceliğine? Çok güzel bir pizza oldu. Deneyecek olanlar şimdiden afiyetler olsun. Bizi takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayınız efendim. Sağlıcakla kalınız. Hoşça kalın.